Tamam. Devam edelim. Klima var, o var, o var. Ha, duba yok. Tamam. Buradan direkt şöyle kaydık. Buradan şu şekil gitmeyelim. Böyle gideriz ya. Tamam, buradan geri kaçtık. Yukarıda bir adam var. Bak. Şurada bir adam var. Bizi izliyor. Anam oyun bug'a girdi. Aa. Bir şey oldu. <laughs> Ölmedik. Şuradaki adam kurtardı bizi. Aa. Tamam, direkt geçtik.